Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyi bayramlar diliyorum herkese. Bugün bayramın ikinci günü. Güzellikler, mutluluklar, huzur sizinle olsun. Muhteşem haberler sizinle olsun derken bakalım aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Benden önce siz bakın. Şöyle yaklaştırayım. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık diyor. İki şey arasında kalmış, sıkışıp kalmış. Bu aile, mantık, her neyse iki şey arasında kalan kişi, evet şu anda bir ilişkiye hazır değilim. Hali hazırda onca yüküm var, onca sıkıntım var diyor. Ama ve lakin ben seni kaybetmekten çok korkuyorum. Sakın benden uzaklaşma diyor aklımdaki kişi. Bunlara bir de dişil olarak dersek eğer, dişiller ne düşünüyor? Anlık düşüncesini alalım. Biz birbirimizin zıttıyız diye bu kalplerimizin aynı yolda birleşmeyeceği anlamına gelmiyor diyor. Evet, biz birbirimizden farklıyız. Belki farklı yerlerde, farklı şekillerde karşılaştık ama kalplerimiz bir şekilde aynı noktada birleşti. Biz aynı yerdeyiz diyor dişiller ve bu ilişkinin olması için tüm çabayı göstereceğim diyor dişiller. Her şeyi ne olursa, ne olduysa geride bırakıp sil baştan bu aşkı en güzel şekilde yaşamaya hazırım. Peki sen hazır mısın diyor eriline. Bakalım mı? Eril'den ne geliyor? Eril, sen ne diyorsun peki bunun üzerine? Sen ne diyorsun? Söylediğin şey. Evet diyor, hayatımda olmadığım zamanlarda da sen ben varmışım gibi davrandın. Senin saçının tek teline bile zarar gelirse ben dünyayı yıkarım diyor Eril. Bizim kalbimizde, yolumuzda, ömrümüzde bir ve bir olacak, ben buna inanıyorum diyor Eril. Ama bir çare bulamadık, biz nasıl karşılaşacağız? Sen benim çocukluğumsun, gençliğimsin, tertemiz yanımsın, masum yanımsın aslında diyor Eril. Bir çare, bir ışık arıyor aslında bu ilişkide yan yana bir arada olabilmek için. Eril de bir çare arıyor. Hadi bakalım bunu okuyup gören Eril'e de göndersin, dişiline de göndersin. Eğer eriller okuduysa dişiline, dişiller okuduysa eriline. Lütfen dinleyin. Şu anki işaret kartı da evet şansınız çok açık. Bolluğu çağır, kucakla diyor. Evinizde tarçın tütsüleyebilirsiniz. Bolluğu, bereketi arttırır arkadaşlar. Evrendeki sonsuz berekette, bolluk da seninle.
Payın olduğuna sadece inan, hak ettiğine inan. Sürekli ben bunu hak ediyor muyum diye yaşama, hak ettiğine inan diyor ve bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Kıtlık psikolojisinden artık çıkmanın zamanı geldi. Çünkü bollukta, berekette seninle diyor işaret kartları. Alıp kabul edene şifa olsun arkadaşlar şimdiden. Erilden de, dişilden de, günlük enerjiden de mesajlarımızı aldık. Yorum yapıp kaydettiğinizde etkileşimim artıyor. Bana destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Tesadüfen çıktıysa eğer bu video karşınıza lütfen takip etmeyi ihmal etmeyin. Bu arada takip edip bana destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Soru cevaba gelince soru cevap yapacağız. Kısım kısım cevaplayabildiğim kadar cevaplayacağım yine. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.